Trafik vardı. O trafikten dolayı biraz terledik galiba.
Bugün de çok güzel bir etkinlikteyiz yine Gain Kids.
Ah gel anne.
Evet anne de geldi.
Gel anne. Ah anne.
Heh.
Anne.
Büyüdükçe maşallah Nurdan Hanım'a
Aynı bana benziyor. Ne demek öyle bir şey olamaz yani. Aynı ben baksana ikizi gibiyiz ya. Olacak iş değil yani.
Evet bugün de Gain Kids'in
Aa. Bu elimi tutmak istedi şu an. Mua.
maşallah.
Ay yok.
Geliyor şu an özledim.
Şu an bir baba baba şeyi var ya baba düşkünlüğü var.
Ama daha çok anneci gibi duruyor.
Normalde babacı inanın bana. Bunu çok sağlam söyleyebilirim. Çok babacıdır yani normalde.
Evet. E, bugün de çok güzel bir organizasyon Gain Kids'teyiz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bugünle alakalı öncelikle?
Evet. Bugün güzel bir gün zaten. Bugün çocuk hakları günü.
Evet.
Böyle güzel bir günde böyle güzel bir eee, bir kanalın açılması, yani kanalın içerisinde böyle bir eee, bölümün açılması çok güzel bir şey. Biz de bugün buradayız. Eee, biraz hanımı desteklemek, onun yanında bulunmak için.
Evet.
Burada arkadaşlarımız da Aslı burada.
Evet.
Çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Hep beraber e, buranın açılışını kutluyoruz.
Belki ilerisi için de böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Çocuklarla alakalı.
Tabii ki tabii çocuklarla ilgili bir şey yapmayı çok istiyorum zaten.
Üretirsiniz.
Hele ki çocuk olduktan sonra inşallah bir gün yapacağım istiyorum.
İnşallah. Neler yapıyorsunuz? Film hayırlı olsun.
E, film bitti. Mutluyuz mu? O Ocak sonu Şubat e, başı gibi girecek. Şimdi onun montajındayız. Ondan sonra yavaş yavaş işte malzemeleri paylaşmaya başlayacağız.
Müthiş. Oğuzhan Bey'in de filmi bit- biliyorsunuz.
Evet o da çok yakında.
İzleme şansınız oldu mu? Bir ara gel git.
Ben senaryosunu okudum ama izleme şansım da olmadı. Çünkü ben de bir taraftan sette olduğum için e, şu an daha filmi izleyemedim ama senaryosu okudum. Çok güzel bir film olacak ona da inanıyorum.
Şimdi, şimdi bir rekabet olacak galiba gişede anladım.
Yok bizim aramızda hiçbir zaman rekabet olmaz.
Olmaz mı?
Her zaman birbirimizi sonuna kadar destekleriz her zaman.
Niye böyle tatlı çekişin? Geçtiğimiz günlerde de beraberdik sorduk dedik ki işte İbrahim Bey siz de hep beraber dedik işte bir tatil yapar mısınız?
Hı hı.
Yok dedi ben dedi almayayım dedi.
Yok ben zaten ben de istemem.
Özellikle tekne falan sorduk aman dedi.
Ha? Nerede tekne mi?
Tekneye çıkar mısınız?
O karın kaslarını yakından görmek istemiyorum ama. <laughs> ben bu o mesafe yeter benim için yani. Hiçbir sorun yok. Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Buradan bir şey söyler misiniz bugünle alakalı?
Buyurun efendim pardon.
Ben neyle ilgili?
Bugünle alakalı hemen sorun.
evet, e, güzel bir gün Gain Kids açılıyor.
Aslan merhaba.
E, güvenli içerikte çocuklar için çok değerli bence bir platform olacak.
Evet.
E, önemsiyorum gerçekten. Biz de bugün bununla ilgili röportaj yapacağız, işte söyleşi yapacağız.
Evet.
Buse ile beraber.
Müthiş.
Öyle.
Bu arada tabii Aslan da ufak ama ilerisi için tablet, telefon falan muhtemelen kullanacak.
Evet.
Bunlar için de önlem alır mısın?
Ha? İzliyor tabii ki ama güvenli e, içerikler aynen yani bizim gözetimizde, bizim kontrolümüz altında, bizim yanımızda izliyor. Kontrol alırız tabii evet. Tam da onu anlatacağız şimdi içeride.
Şimdi İbra İbrahim Bey anlatıyor ama Aslan bence babacı diyor ama siz neler söylersiniz bununla alakalı?
Ha? Dönem dönem değişiyor diyebiliriz.
Değişiyor evet.
Şimdi bu film çekimindeydi. Uzun süredir yoktu. İşte bir, bir ay kadar.
Efendim.
Orada da çok özledi.
Tamam.
Ee, yaşı gereği de şu anda tam yani evet doğru söylüyor babacı. Daha çok onunla birlikte zaman geçirmek istiyor.
Bir, biraz öyle oluyor biraz böyle oluyor. Bakalım.
Evet.
Değiş.
Fotokopi gibi zaten aynı siz.
Aynı.
Aynı, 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 aynı.
Ah ah. Değil mi? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Oğlum çok yakışıklısın. Yapacak hiçbir şey yok.
Aslan ne haber? Maşallah.
Maşallah sana. Bir öpüyoruz abi size.
Peki teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Aslan hangi takımlısın?
Ha, ha. Fenerbahçeli.
Aslan hangi takımlısın?
Hangi takımlısın?
Hangi takımlısın Aslan?
Icardi mi Osimhen mi?
Galatasaraylısın.
<laughs> şu an ilk soru şu an ilk soru cevabı.
Galatasaray. Şunu, şunu da sorayım. Bir Aralık'ta bir derbi var.
Heh.
Sizce ne olur? Hemen tahminleri alalım.
Yani biz Galatasaray kazansın isteriz ama evet, güzel bir mücadele olsun.
Story atacak mısınız antrenman?
Hayır. Tövbe hayır asla. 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 Çok yazan var abi bu yok abi. <laughs> Ben alayım. Galatasaray'ı destekliyoruz ama iyi olan kazansın finalde.
Teşekkür ederiz. Karnınız acıktı aslanım.
Sağ olun abi. Çok öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.